Verir ha.
Düzeltmişler lan ilk baştaki önerilen itemini.
Araya bir W.
Eyvallah kardeşim benim Rüzgar benim.
Buna iki tane ne alayım ben ya?
Ha kardeş.
Merdo Lether'in çok güçlü oluyor artık o da. Bu build'ini bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum ki. Ha, o mu? Tamam.
Sadece bakarak şey yaptım. Çünkü şeyi pasifi tam senlik.
Hayda. Pasif mi?
Evet.
Aha. Aha pasif nerede ha?
Oğlum bizim takım niye yok oyunda ya?
AFK'yız abi.
Oğlum
Yarattığı şeye bak.
Aro şu an şey atışları yapıyor. Boşa atayım da bana oynayamıyor desinler.
Yok kanka. Her attığımız tutacak diye bir şey yok kanka. Benim düşüncem bu yönde.
Tutacak abi, sen kendine bir gel ya.
Tutacak sen kendine hiç güvenmiyorum be ara.
Harbiden abi sen ne diyorsun ya böyle.
Oğlum sen salak mısın?
Allah.
Of. Bay Kopek yandı ya.
Aha flash.
Helal lan.
Uçların range'i çok küçük be oğlum ya.
W'su çok uzun abi. Bir de oradan bak. Al bir de buradan yak.
Aa.
İşte bu.
Yiyin bunu, yiyin bunu, yiyin bunu.
Fuck!
Ah! Hayır ya.
Öptüm seni Faik.
Harbiden öpüldük. Al bir de buradan yak.
Kanka ben kara hasat için gittim ya. Ya Rüzgar oğlum seni ilk gördüğümden döverim bak.
Niye, ne oldu ya?
Bil yani. Sadece bilmen yeterli.
Aa biri çalı atıyor, biri içine W atıyor. Pislik insanlar.
Al bunu.
Ara dostum beni çekme de bir minyon alayım. Teşekkürler.
Kesin kesin alın.
Kanka bakayım sakin koru. Tamam çay bana.
Tamam, not edildi.
Beni kafaya attı.
Bitti.
Seni 5 dakika azat ediyorum kanka. 8'e kadar çekmeyeceğim seni.
Tamam teşekkürler dostum.
Rica ederim kankam.
Gel lan buraya.
Abo Vedo'yu Aro pis etti ha, hakkını verdi. Bu kim, öldüreyim mi? Dostum sana vurayım mı, ben de vurmayayım mı? Neyse ben sana vurmayayım dostum.
Vur vur vur, sıkıntı yok.
Vurayım mı? Tamam dostum.
Oha lan nasıl alacak abi?
Kanka Alper geliyordu bir de diğer taraftan biliyor musun?
Allah beni yedi biri. Aa bacağım kaşındı, ananı sikeyim.
Bu ne lan? Of. 100 AP veren bir item var mı ya?
Ben bir 250 gold beklesem ayıp olur mu size ya?
Yok be oğlum.
Sanki olmaz gibi.
Bence de olmaz.
Yok, sıkıntı yok. Senin yana sorun yok.
Teşekkür ederim dostum benim ya. Gerçekten bambaşka adamlar bunlar. Oh. Nerede olsa beklemem mesela ben. Kıvrık AFK abi, kıvrığı ben yazdım.
Kanka item beğeniyorum dostum.
Lan vuramadım lan.
İyisin
Siki vereceğim ha.
Duydun mu?
biliyorum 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 iyisin.
<laughs>
Onları sikiver. Al bir de buradan yakala.
Öpücükçü dostum.
Kanka istemez olur muyuz ya?
<laughs> Ama okudum milyonları.
Ah pardon lan.
Ama ben canın üstünden geçmişim ama.
Ben aldım galiba üstünden geçerken. Al bunu.
Vedo yapma böyle be Vedo.
Ulan kötü yakalandım ya.
Yapma bana.
Yapma bana bunu yapma. Yapma bana. Baby bunu yapma. Yapma. Dostum ben hala azat edildim mi?
Kanka 8'e kadar. Sorun yok.
Tamam. Ver. Dostum ben çekildim, sen rüzgarı çek direkt.
Kanka sıkıntı yok.
<laughs> Pislik adam.
<laughs> Rüzgar planlı planlı. Sen onların içine girip E'yi koyacağım, ben ulti bam bum bam.
Abi gele gele Blitz mi geldi buna ya?
Abi tutarsa yaparız zaten bu yüzden.
Bu kim? Alberto Del Rio mu?
Oğlum daha demin çekmedim mi seni? Daha demin seni çekip kesmedik mi Rüzgar? Ne sen demans hastası mısın?
Şaka yapıyorum. Niye bu kadar gerçek alıyorum?
Ben de şaka yapıyorum. Demans hastası mısın diye gerçekten sormam herhalde.
Oğlum kanka alınmıyorsun değil mi? Şaka yapıyorum.
Bak alıyorsan çıkarım ha. Geleyim mi?
Gel.
Hemen.
Şaka yapıyordum adam.
Hayır. Şaka fake'ti be.
Allah. Aro'yu yediler baba.
Yavaş yavaş da.
Söylerken kanımız donuyor ama.
Hayır buraya gel.
Tabii efendim.
Aa bana çok vurdular lan. O kadar yemem diye düşünüyordum.
Beyzi'yi kessen de. Aldım.
Alper.
Evet.
Lan D'ye basacağım, D'ye bastım amına koyayım.
İkili çalıda beni bekleyen değil mi?
Oha.
Parmaklarım çok büyük.
Lan oğlum lan.
Bak dostum şuraya baksana bir. Burada bir şerefsizlik var gibi hissediyorum. Aynen öyle.
Tamam dostum, senin için bakalım.
Sağ ol dostum.
Gırtlak kıvrık.
Yapacak hiçbir şey yok. Bir daha gelecek, bir daha gelecek. Dostum bu Alper'e güven olmaz.
Dostum süre bitti bitti artık dost değiliz.
Aha aha.
Cam var arkada.
Rüzgar gel.
Ah be.
Ya şerefsiz pislik seni. Ah be.
Ya atlayamadım ya. Çok şey yedim. Fear yedim.
Sezer.
Tamam dur dur.
Sezer.
Yes.
Q'la çok vuruyor lan.
Doğru.
Tamam.
Arkasına geçince çok vuruyor götünü ama.
Fırtına biçen.
Birkaç litre alsana bak.
Kardeş ben burada Sezer'i dinlerim.
Ebedi, aynen. Sen fırtına biçen al, ebedi al.
Abaset al, abaset, abaset, abaset.
Ben mi kanka?
Abartısı olmaz abi Allah.
Habaset ne ki amına koyayım? Vedo'ya deyip duruyordunuz onu. Bakalım hemen habaset.
Kanka ultini güçlendiriyor.
Ultin alan hasarı falan yok.
Siktir et ya.
Rüzgarın favori item.
Oğlum ulti ne yapacak amına koyayım?
Buna güzel gidiyor.
Adam şey kasıyor.
Oğlum o adamı önermiyorum ki ben şu an.
Yo bana dememişler ya.
Allah Merdo'yu buldu valla.
Ha ben Merdo'yu diyorum sandım.
Sikerim seni he.
Tamam bekle baba. Gel otur gel.
Sansar Salvo kahvesi bombalar hedef bulur dostum. Başka soru var mı?
Bekle. Hadi izleyelim.
Fake oğlum o.
Bir orospu orospuysa orospudur orospu.
Gerçek burada.
Hop baba kaçar.
Benim komboda bir tık yanlışlıklar mı var?
Atmasan ölüyordum dostum.
Yok yok kanka biraz önce öldüm ben öyle yapıp ya.
Nereye gitti oğlum? Abi.
Fuck!
Bir yere yaptım oraya da.
Bunu dedin. Bunu alalım o zaman.
Ah be dostum be.
Dostum vücut çalımı adam derler bana.
Vücut çalımı adam Psycho 31 72 99.
Oğlum
Aynen o şekil.
Gelin ha.
ya.
Vurmayın lan.
Ne mor minder mi?
Mor Minderyes bu da ilk albüm.
Harun sen niye o kileri hep bana atıyorsun?
Seni...
Kanka ben ölmeye kolaysın. Daha kolay ölüyorsun. Diğer adamların canı full, senin yarım, seni sana attım o yüzden.
Bak sana uyuz olmaya başladım ha.
Sana uyuz olmaya başladım ha.
Ayda.
Oğlum siktir lan.
Şerefsiz seni.
Oy amına koyayım. Al bir de buradan yak na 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 na.
Dal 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 dal.
Alberto Del Rio. Amına koyayım. Heh tamam öldü.
Kapasite meselesi abi.
Merdillo. Bana kritik kurma.
Ha şurada şurada.
Merhaba. Ben bu işleri tam beceremiyorum şu an. Çok garip geliyor.
Amına koyayım ya. Biraz daha yaklaşırsan amına koyarım seni. Dikkat et.
Gün yok ki.
Kime?
Kıvra. Allah lan yanlış.
Oğlum Alper seni nasıl buluyor amına koyayım ya?
Shift Q atacağıma Q vurdum ya.
Bu
Gelemiyor sakın hadi.
Koşturuyor bak bak bak.
Gel böyle gel. Gel oğlum şunu yatıracağım oğlum.
Alper ya. Sonra niye bana skill atıyorsun?
Ne yaptım oğlum?
<laughs>
W'ye bastım sadece ben bağırmıyorum ya. Ayıp.
Kanka bir tane Q'un tutsa sanki W'dan sonra tuşa basmayacağım bir daha, yalancı seni. Bak gördük seni yine.
Hadi bakayım Albert.
Gösterme sanki.
Dur oğlum. Gel böyle.
Şuraya vurup öleceğim ben. Bay bay. Hop. Ah ulan ya.
Kim atladı lan?
Gelme. Gelme üstüme gelme.
<laughs> Merdo sadece gerginlik yaratıp gitti ya. Alper'den korkarım.
Oha ayrıcılar özü. Lan saçları niye almış?
Aa, tam istediğim kadar vurmuyor ya.
Lan amına koyayım sak.
Ah be dostum ya.
Kanka. Tamam var ya bekliyorum şeyi. Kıbrıs çekeceğim. Çalıdan çıktın amına koyayım.
Benim dostum böyledir işte.
İşte bu işler böyle be dostum.
Abi iyi ki
Oha oha oha, o ne oğlum? O ne oğlum?
İşte bu.
Sen oyun bitti. Oyun bitti amına koyayım.
Harbi lan.
Ne oldu ya?
Sezar 10 tane item aldı muhtemelen.
Evet.
İki item bir ayakkabı.
İdeal.
Şimdi bekleyin siz.
Bu.
Bak çok ayıp.
Sanki arkama Q atıp bana tek atmayacaksın sonra.
Yak be oğlum.
Yakmayalım ya. Sen çok güvenilir birine benziyorsun.
Yak.
Sana güveneceğim.
<laughs> Tabii efendim. Azıcık daha yaklaş.
Yakalandı yakalandı.
<laughs>
Gel lan buraya.
Ben kendimi göremedim ya.
Azıcık daha yaklaş diyor sonra utanmadan.
Kim yakalanmış?
Arkamızdan
Dostum Sayk.
Ben dostum.
Dur lan.
Ya kopyam ölseydi. <laughs>
Biz bayağı kalabalık oluyoruz ha Merdo'yla benle falan.
Ben de bir takım.
Ben var ya Shaco'yu azıcık bilsem tek şerefsizce olacak hayvanın falan ama. Sen bariyeri bana tutturuyorsun zaten de ben yok çok beceremiyorum. Ama yine de o kanka harbiden Q'yu fulllemek çok daha mantıklıymış. Arkasına geçtiğim an çok vuruyor ama koyayım. Şuna bak. %155 kritik vuruş yaparak hasar veriyor ama. Vay anasını sikeyim.
Bir de bu vuruyor kanka üstüne.
Evet. Bak bu da şu doluyor vuruyor. Üstüne şimdi şeyi bağlayayım dişliği.
Vurma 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 vurma.
Tahsildar daha doğrusu. Diyemedim.
Acıdı.
Öldü gerçekten.
Ama yerine geldi. Kolu çıktı galiba.
Allah.
Benim mi lan?
Gol.
<laughs> Amına koyayım.
Öldü lan adam.
Ya ulan Vedo ya. Bir tane bir tane çok iyi.
Oğlum bu nereden çıktı ya?
Ya vuramadım bir tane lan.
Kanka bizde görünmez olabilen iki tane çar var.
Ya.
Alper komple görünmez gerçi de.
Oğlum bu beni nereye kadar kovalayacak?
Nereye kadar kaçarsın?
Bir yere kadar.
Niye geliyor lan bu?
Kaçmaya bırakırsan kovalamaz kardeşim. Evet tabi. Biraz biz bu oyunu biraz oynadık.
Allah Allah.
Merdo'yu biliyor gibi.
Bak habere ikidir görmez oluyor, kesiyor beni ya.
Hayda, hayda yapılır mı lan bu?
Ah be.
Lan lan. Lan lan lan.
Aga abi.
Ölme araba.
Öldüm kanka ya.
Rabadon alayım mı? Bal köpek.
Nerede ebedi? Yoğun o. Hoppa.
Acaba hangisi gelsin?
Enes Batur sanal mı gerçek mi?
Aynen öyle.
Oğlum ben bayağı vuruyorum bu arada ya. Heh, boşa attık flash'ı amına koyayım ama olsun.
Bana koyayım ya.
Gerek yok mu şu an?
Aldık. Evet.
Dostum kıyalım şuna.
Kıyalım, ben iyi vuruyorum.
Kanka kıyamıyoruz kanka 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 kıyılmıyor buna.
Oy yarra.
Bay bay oğlum.
Buna alınıyor.
Ne oluyor lan, havada zıplattılar beni.
<laughs>
Kanka.
Oğlum
Otur lan yerine.
Daisy.
Ne zıplıyor?
Daisy'yi hafife almayacağım.
Geliyorum geliyorum, ben de geliyorum.
Daisy ile komboladılar.
Evet evet kanka harbiden. Tam aro çekerken zıplattı Daisy amına koyayım. Sonra aro bir daha.
AD kassan Daisy vurur mu?
Güzel combo.
Normal. Eğer vuruyor olsaydı kesin kasar. Ya senin çar niye böyle bir weak ya? Hamaset almışsın ondan mı?
Abartma.
<laughs>
Ne bileyim ya.
Sen yanlış bu iptal.
Sen evinde niye habaset aldın?
Hiç beyin falan kasman lazım.
Evinde niye habaset aldın?
Aa vuramadım ya.
Neden mi habaset aldın?
Çünkü alabiliyor.
Abi affetme lan.
Bak ya. Bak ya.
Kanka çekeyim mi?
Ejderimiz var, hadi bakalım.
Ya sen de bir siktir git ya.
Oğlum Alper'i bir yakalasam var ya. Üf.
Yalnız Daisy keser kanka öyle VS.
Bence de keser de Sezer arkadan kalkan atıyor kardeşim. Ben de arkadaşlarımı çağıracağım o zaman.
Hayvanın bütün gücü Daisy kanka.
Ah be.
Hiç haberin yok.
Lan.
Eş dost.
Gel lan buraya.
Kesti lan bir adam. Ama Mind Games yaptı. Önce bir çekmeyeceğim.
Ultisi havada kaldı, ultisi atamadı. <laughs>
Evet, ultimi atamadım.
Vedo geliyor. Allah kim geliyor?
Vedo niye gittin amına koyayım ha? İyi bari.
Alemin soytarısı oldun. Hayda.
Allah Vedo ulti vakti Vedo. Aro sana mind game yaptı mı dostum yine? Hadi ben de geliyorum.
Direkt de iyi vuruyor ha.
Aa Aro öldü mü?
Lan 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 lan.
Öldü.
Vedo bana kızacak ama. Özür dilerim Vedo.
Ben kule gitmesin diye de şey yaptım ya. Kavga ettim.
Hey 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 kapı.
Ben kahpeyim.
Hanginiz arkamızda?
Aha.
Oha.
Aha.
O ne oğlum?
Ya vuramadım amına koyayım.
Bana sadece ultindeydi lan.
Yeterli abi. Enough.
Güzel oyun ya.
Sonra Abaset niye aldı?
2578 vurmuşum.
Say geri gelin, say geri gelin.
Hadi Vedo'yu dinleyin.
Çocuğu bir dinleyin ya. Kafanıza göre iş yapmayın.
Harbiden generaliniz konuşuyor kardeşim.
Vallahi kanka ya.
General Türkiye mi?
Hayır sen fake generalsin kardeşim. Gerçek general Vedo. Selahattin Vedo.
Bak şurada o.
Tabii. Vedo'nun genel kodu adı Selahattin.
İşte bu.
Ben Good Game'de generaldim.
Aynen öyle.
Gördün mü? Şimdi kaç AP olacağım bakalım.
31.
Rüzgar sen ölme bak.
778 AP oldu.
Sen ölme kardeşim.
Tamam ben öyle.
Sezer'in kafasına at her şeyi, öldür onu.
Tamam. 1050 AP'yim yeterli mi?
Lan gittiğim yerde ultide öldüm. Salak oyun ya.
Bitireyim mi birinizi şimdi?
Aklın sonu.
<laughs> Ay.
Seni var ya, seni var ya.
Yıldırım asasını öldün mü peki?
Hayır.
Öldü.
Kalkan attım oğlum.
Oğlum Alper lan.
Ha kanka.
Ultin flat dümdüz 1634 vurmuş lan.
Oh be.
Kanka evet ya.
Al bunu da.
Çok oğlum ben gideyim oynayayım bu şarı. Çok fazla vuruyor.
Abi niye dayak yiyoruz ya?
Kanka
Ama işte bu da geç açılan karakterlerden ya.
Nerede ben?
Olsun dostum. Ata Arap olan ne olurlar bilirsin.
Oraya gitti ya.
Ah be Vedo, koruyamadık kanka, koruyamadık.
Çocuğu bir dinlemeyin.
Ya ben bir de bu çarın ultisini saklıyorum kanka hep, hani birini atayım diye de öyle de oynanmıyor gibi bu amına koyayım. Hani ultiyi pıt pıt atacağım. Sonra herkese atacağım gibi düşünüyorum.
W.
Hangi birini çekmemen lazım?
Kuleye vurmayın, kuleye vurmayın.
Sizin Kaysa hiç ulti kullandı mı?
Ben...
Yahu onlar
Evet
Kanka kullandım.
hiçbir görünmez var ya.
Kanka o kadar yaşamıyor ki amına koyayım.
Habire o Evelynn var ya.
Alper geliyor kesiyor.
Çıkıyor, vuruyor.
<laughs>
Alper tek atıyor kanka.
O kadar yaşamıyor gerçekten.
Aro.
Ben Shaco ile çok eğlendim. Shaco oynayacağım.
Şaka şaka.
Çok vurdum Alper'e, çok vurdum. Hadi helal.
Oo double kill.
Çok güzel.
Hii! Lanet olsun.
Oyun kanka.
Dur oyun bitmesin, çok param var. Hayır.
Hadi hadi.
Hayır.
Bitirelim.
Bedo kanka hadi taşı oyunu dostum.
Kuleye vurun, kuleye vurun.
Vedo report.
Bedo herkese can attı, kendi
Oğlum
Aa kule
can alamadı be.
bitirmeyin ya.
Vefakar adam amına koyayım. Hadi bitirin dostlarım, bitti oyun ya.
Bitiririz yoksa Haro bitirir.
Hayır hayır hayır.
Bunlara oyun moyun
Bitirmeyin ya.
Ya biz bitiririz ya da Haro bitirir.
yok.
Oğlum bitirmeyin.
Bitir abi, bitir bitir. Hadi abi bir de acıyacağız mı bunlara abi, hadi devam.
Hadi abi next.
Next abi, hadi bir oyun daha. Biraz daha iyi oynayın. Diğer oyunu belki kazanırsınız. Hadi GG's.
Ulan var ya orospuluk kokuyor orospuluk.
Var ya.
Bir ebedi aldım tek atacaktım ya.
Beyler Zafer kim?
Tabi tabi ya. Hadi ya.
Orospu ya.
Her baktığımda gri ekran görüyorum kardeşim ya.
Orospu ya.
Easy easy easy.
Bak bak hadi bak.
Hadi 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 bir daha hızlıca hızlıca hadi bir
Bedo'yu
Hadi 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 hadi.
tane daha.
dinlediler bak neler oldu.
Aynen öyle. Başkomutan Vedo Yubi.
Sezer'in eline verdik mi?
Oy, senin önüne aldım mı sen?
Hayda.
Allah.
Verdik.
Borusal.
Çıkartma.
Verdik mi verdik abi. Verici.
Takımlar aynı arkadaşlar.
Tamam biz soldayız bu sefer. Sağa geçin hadi.
Aa doğru, biz soldayız aynen.
Vedo gel bize Vedo.
Bay köpek git lan buradan.
Sen git lan buradan.
<laughs>
Rüzgar hadi rüzgar.
Çok haklı. <laughs>
Aa, dur lan.
Rüzgar.